Sosyal medyada birbirinden ilginç mesajlara verdiği yanıtlarla gündem yaratan klinik psikolog Esra Ezmeci, on dokuz Ağustos Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün Beyaz T V ekranlarında ikinci sezonuyla izleyici karşısına çıkacak. Evliliğinde çıkış arayanlar, aldattım, aldatıldım, başkasına aşık oldum diyenlerin yanı sıra ayrılıp da kavuşamayanlar, affetmek ve affedilmek isteyenler tüm dertlerini Esra Ezmeci ile Yeni Baştan programında dökecek. Program gündeme yön verecek. Programın konukları, hayatlarında çatışma yaşadıkları kişilerle karşı karşıya gelecek ve sorunlarına çözüm arayacak. Hayata dair tüm anlaşmazlıklar ve mağduriyetler konuşulacak. İtiraf edip sırlarından kurtulmak isteyenler de yine içlerini klinik psikolog Esra Ezmeci'ye dökecek. Doğru zamanı kaçıranlar, hayatı ve mutluluğu ıskalayanlar için klinik psikolog Esra Ezmeci çözüm olacak, dertlere derman olacak. Programda halk hürisi de konulara yorumlar yapıp izleyicilerin duygularına tercüman olacak. Hayatın içinden hikayelerin ekrana aktarılacağı programda tüm sorunlar taraflarıyla ortaya konulacak. Olaylar birinci ağızdan masaya yatırılarak çözüm yolları bulunacak, hayallerine ulaşamayan insanların hayalleri gerçekleştirilecek. Esra Ezmeci ile Yeni Baştan yeni sezonuyla yarından itibaren hafta içi her gün saat on üç kırk beşte Beyaz T V'de.